Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Kış aylarının vazgeçilmesi kabak. Bugün pazardı, pazara gittim. Güzel bir kabak aldım arkadaşlar. Bunun da videosunu sizlerle paylaşmak istedim. 3 kilo kabağım var ama ben hiç fırında kabak tatlısı yapmadım. Bugün sizlerle bunu deneyeceğim. Daha önce tencerede yapmıştım. Bir arkadaşım da yedim, çok beğendim. Tabii dışarıda da yiyoruz fırında kabak ama kendim hiç denemedim. Bugün sizlerle fırında kabak tatlısını paylaşacağım. Şu şekilde yakından alalım. Ben birazını temizledim, ayıkladım. Şunları da bir doğrayalım. Gerçekten kabak çok güzel. Bunun yarısını tencerede yaptım. Şimdi geri kalanını da fırında yapacağım arkadaşlar. Gerçekten mükemmelmiş. Bizim de kabak tatlısını çok seviyoruz. Bugün de bunu dedim sizlerle paylaşayım. Tabii ki biraz ayıklaması zor ama şimdi şöyle yapalım. Tepsimize hepsini dizelim. Şu şekilde hepsini tepsimize, şu tahtamızı şöyle alalım. Şöyle dizeceğim. İçerisine, pardon, üzerine bolca, yani 1 kilo şeker koyacağım. Burada 3 kilo kabağım var. Buna ben 1 kilo şekerin yeterli olacağını, geleceğini düşünüyorum. Çünkü kabaklar çok tatlı. Dün ben birazcık bu kabaktan denedim tencerede. Şöyle arkadaşlar, burada bir yarım kilo şekerim vardı. Onu bir alacağım. Diğer kasede de bir yarım kilo var. Tam 1 kilo şeker kullanacağım. Şimdi diğer kasemdeki şekerimi de kullanıyorum. Ben bu kabağa tam 1 kilo şeker kullandım arkadaşlar. Şimdi ağzını güzelce kapatacağım ve buzdolabında bir gece bekleteceğim. Bir gece beklettikten sonra da üzerini kapatarak fırına vereceğim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle bu şekilde fırında, buzdolabında özür dilerim, bir gece beklemesi gerek. Evet sevgili takipçilerim, şu şekilde ağzını güzelce bir streçle kapatıyorum. Ve buzdolabında dediğim gibi bir gece bekleteceğim. Yarın inşallah bunu pişireceğim. Sizlerle paylaşacağım. Fırında kabak tatlım.
Şimdi buzdolabına kaldıralım. Evet sevgili arkadaşlar, akşamdan şekere yatırdığım kabaklarımı şöyle açıyorum. Şöyle bir güzel, bakın bayağı bir sulanmış. Bunda hiç su yok arkadaşlar. Kabağın kendi suyu. Tamamen doğal suyu. Şeker ve su. Kabak bayağı bir sulanmış. Ben akşamdan bunları böyle ara ara karıştırdım. Tekrar yine karıştırıyorum. Sizler de hani şeker eridikten sonra bu şekilde karıştırırsanız çok daha güzel lezzetli kabaklar elde edeceksiniz. Ben de o yüzden kabak bayağı bir sulanmış. Ben de çok şaşırdım sevgili takipçilerim. Bu kadar su nereden gelmiş bir kabakta? Şeker bu kadar sulanıyor mu onu da bilemedim ama daha sonra şöyle yapalım. Güzelce karıştırdığımız kabaklarımızın üzerine şöyle ıslattığım yağlı kağıdımla güzelce kapatıyorum. Daha sonra 200 derece fırınıma veriyorum. Şimdi kabaklarımız pişmeye hazır sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçiler, kabağımız pişti. Şu anda fırında. Hemen fırınımızı kapatıyoruz. Çok sıcak. Şöyle şu tepsiyi şöyle alalım. Bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle bismillah. Bismillah diyelim. Şöyle bir açalım. Bakın kaynıyor. Şöyle yapalım. Gerçekten mükemmel bir şekilde. Şöyle ben bir sıcak sıcak servis yapmak istiyorum. Suyunu da çekmiş bayağı bir. Yine de var ama. Şu şekilde alalım bir tane daha. Evet sevgili takipçilerim, kabaklarımızı şöyle bir güzel tabağımıza aldık. Üzerine de sizler ister tahinli, ister cevizli, ister fındıklı, nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ben şöyle fındıklı bir şekilde şöyle üzerine yanlarına atacağım. Siz arzuya göre koyabilirsiniz. Takipçilerim, bugün akşama ne tatlısı yapsak diyorsanız güzel bir kabak tatlısı. Akşama tatlımız hazır diyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize tatlı, mutlu, güzel günler sunuyorum. Kanalıma abone olursanız çok seviniyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.